Bir sürü sektörde çok büyük başarılarınız olmuş ama bu başarının arka planında bir zorluk olduğunu düşünüyorum. Bu zorluklar nelerdi? Bunları nasıl atlattınız?
Yine güzel bir soru. Ben oğluma bir gün dedim ki, oğlumun adı Egemen. Oğlum dedim, ortaokulda çok başarılısın. Liseyi nereye düşünüyorsun dedim. Oğlum ne dedi biliyor musun? Baba ben zaten lise 2'de okuyorum dedi. Ben <laughs> hangi liseye gitmeyi düşünüyorsun dediğimde ben zaten lise 2'de okuyorum dedi. Bu da şunu gösteriyor. Bir yerden taviz veriyorsunuz. Başarı sizin belki sporunuzdan, belki sağlığınızdan, bizde şükür Allah öyle bir şey yok. Bir fokuslanmada tatilinizden, gecenizden, gündüzünüzden. Çünkü bir yere takıldığınız zaman bu spor olabilir. Dünyanın en iyi sporcusu olursunuz. En iyi şarkıcısı, türkücüsü, tiyatrocusu olursunuz. Biz iş adamıyız, iş adamı oluyoruz. Belli bir tavizler veriyorsunuz. Ben üniversiteden neredeyse tatil görmedim. Hep böyle hocalara yalvararak, işte gece çalışarak, bir kısmını atlatarak, bütünleme. Ama benim sınıf arkadaşlarım her cumartesi pazar Ankara'nın Gölbaşı'na gidiyorlardı. Kafelere gidiyor. Biz üniversitedeyken ben kantin ve kafe görmedim. Ama o arkadaşlar arabaya belki 40 yaşında bindiyse ben 21 yaşında arabaya bindim. Arada bir şeyleri kaybediyorsunuz, bir şeyleri dengeliyorsunuz. Yani girişimcilik dediğiniz zaman sizin önünüze bir tane böyle kutu para getirmiyorlar. Tavizlerinizle kazançlarınızı dengeliyorsunuz. Başka soru? Güzel sorular soruyorsunuz.
Birçok sektörde bulunmuşsunuz. Kurarken en tutacağından emin olduğunuz sektör hangisiydi?
Tutacağına emin olduğum. Hepsine emindim. Tutmayanlar benden ayrıldılar. Kalanları ben koruyorum. <laughs> Hepsine emindim zaten kurarken o paraları, zamanları verdik ama bir süre sonra onu tutmadı. Yıllar sonra anlaşılıyor. Yani başlarken her evlilik gibi, her ticaret gibi, başarı gibi geliyorsun ama zamanla o sizden ayrılıyor ya da siz ondan ayrılıyorsunuz. Başka? Buyurun.
Melek yatırımcınız kimdi?
Benim o zaman meleğim falan yoktu. O şimdi çıktı melek falan. Bu melekler de ne iş yapar onu da ben bilmiyorum. Burada meleğin başı. <laughs> Bizim zamanımızda melek melek kendi paranız, kendi emeğiniz, geceniz, gündüzünüzdü. Bir şeye karşı da değilim de hani melek de şu bir şey, sizde potansiyel var, onda para var. Sizi potansiyel parayla birleştirip sizi de istediğiniz konuma onu da getirecek. Bizde öyle bir şey, melek falan yoktu, teknoloji yoktu, televizyon, cep telefonu yoktu. Ben başta söylemişti Fuat Sami, girişim olanlara destek oluruz. Siz de bir girişim bulursanız, Fuat Bey kanalla gelirseniz biz melek olarak değil, direkt yatırımcı oluruz. Size destekleriz. Bir kişinin başarılı olması bizi mutlu eder.